Bu kanalda, pratik kod örnekleriyle faydalı programlama bilgileri sunuyoruz. Bu sefer, JavaScript'teki `ArrayBuffer` hakkında konuşacağız. `ArrayBuffer` hakkında her şeyi açıklayacağız, temellerinden kullanım şekillerine, ilgili türlerine ve pratik uygulamalarına kadar. Altyazıları etkinleştirmek, kod açıklamalarını daha kolay anlamanıza yardımcı olur. JavaScript'in `ArrayBuffer`, i, düşük seviyeli ikili verileri işlemek için bir nesnedir ve web A P I'ler, dosya işlemleri ve ağ iletişimlerinde ikili verileri yönetmek için özellikle kullanışlıdır. `ArrayBuffer`, sabit uzunluklu ikili verileri işlemek için bir veri yapısıdır. Normal JavaScript dizileri veya nesneleri tarafından işlenemeyen ham ikili verilerin işlenmesine olanak tanır. `ArrayBuffer`, kendisi doğrudan veri işleyemez. Bunun yerine, veriler, TypedArray veya DataView kullanılarak bir `ArrayBuffer` üzerinden okunur ve yazılır. `ArrayBuffer`, özellikle aşağıdaki durumlarda faydalıdır. Ağdan alınan ikili verileri işlerken. WebWorker içinde verimli veri paylaşımı gerektiğinde. Canvas veya WebGL ile görüntü işleme veya üç D render yaparken. Dosyaları, özellikle ikili dosyaları, işlerken. Önce, bir `ArrayBuffer` örneğinin nasıl oluşturulacağına başlayalım. `ArrayBuffer`, bellek tahsisini byte biriminde yapar, bu yüzden oluşturulurken boyutunu belirtirsiniz. Bu örnekte, on altı byte'lık bir tampon tahsis ediliyor. Bu tampon şu an için herhangi bir veri içermiyor. `ArrayBuffer`'e doğrudan erişemezsiniz, bu yüzden veri okumak ve yazmak için bir TypedArray kullanırsınız. TypedArray, I N T sekiz array ve float otuz iki array gibi farklı türlerde görünümler sağlar ve bu sayede ikili verilere verimli erişim mümkün olur.
I N T sekiz Array, her bir byte'da veri saklayabilir ve tamponun sekiz eleman tutmasına olanak tanır. Bu şekilde, farklı türde görünümler kullanarak verileri verimli bir şekilde yönetebilirsiniz. JavaScript, çeşitli TypedArray türlerine sahiptir. Örneğin, otuz iki bit işaretsiz tam sayıları işlemek istiyorsanız, U I N T otuz iki Array kullanırsınız. U I N T otuz iki Array, verileri dört byte'lık birimlerde depolayabilir, bu nedenle tampon dört öğe tutabilir. Ele aldığınız veri türüne göre doğru TypedArray seçmek önemlidir. TypedArray, yalnızca sabit bir türdeki verileri işleyebilir, ancak DataView kullanarak herhangi bir türdeki veriyi herhangi bir konuma yazabilirsiniz. Bu, karışık veri türleri içeren tamponlarla çalışırken özellikle yararlıdır. DataView kullanarak byte offset'ini belirtebilir ve farklı türlerde veri okuyup yazabilirsiniz. Bu, ağ protokolleri veya dosya formatları gibi karmaşık ikili yapılarda çalışırken çok faydalıdır. DataView kullanırken, endianness, byte sırası konusuna da dikkat etmeniz gerekir. Bilgisayar mimarisine bağlı olarak, verilerin bellekte saklanma sırası farklılık gösterebilir. DataView yöntemlerinin endianness belirtmek için seçenekleri vardır. Doğru endianness belirtmezseniz, veri farklı ortamlarda doğru şekilde yorumlanamayabilir. Bu nedenle ağ iletişimi veya dosya işlemlerinde özellikle dikkatli olmak önemlidir. ArrayBuffer, genellikle web geliştirme ve tarayıcı A P I'lerinde kullanılan güçlü bir araçtır. Bazı uygulama örneklerine bakalım. Örneğin, X M L H T T P request veya fetch A P I'sini kullanarak bir sunucudan ikili veri alabilir ve bunu bir ArrayBuffer olarak işleyebilirsiniz.
Bu örnekte, görüntü verisi sunucudan alınır ve bir U I N T sekiz array olarak işlenir. Bu şekilde, sunucudan alınan verileri, ArrayBuffer kullanarak işleyebilirsiniz. WebGL'de, ArrayBuffer, köşe verileri ve renk verileri gibi ikili verileri verimli bir şekilde işlemek için kullanılır. Bu örnekte, float otuz iki array, bir dikdörtgenin köşe koordinatlarını tanımlamak ve bunları bir WebGL tamponuna göndermek için kullanılır. ArrayBuffer, belleği B Y T E düzeyinde yönetir ve bu onu oldukça verimli hale getirir, ancak bellek yönetimi konusunda dikkatli olmanız gerekir. Büyük ikili verilerle çalışırken, kullanılmayan ArrayBuffer'ları düzgün bir şekilde serbest bırakmak önemlidir. JavaScript otomatik olarak çöp toplama işlemi gerçekleştirse de, bir ArrayBuffer referans almaya devam ederse bellek sızıntılarına yol açabilir. ArrayBuffer, JavaScript'te ikili veri işlemenin temelini sağlar. TypedArray ve DataView i birleştirerek, ikili veriler hem verimli hem de esnek bir şekilde işlenebilir. Ağ iletişimi ve WebGL gibi ikili verilerin işlendiği birçok durumda, web geliştirme için vazgeçilmez araçlardır. Doğru bir şekilde anlayarak ve uygun şekilde kullanarak, performansı ve verimliliği artırabilirsiniz. Bu videonun kaynak kodu resmi web sitesinden indirilebilir. İsterseniz, öğreniminize yardımcı olmak için açıklamadaki U R L'yi ziyaret edin. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu kanalın içeriğini beğendiyseniz, lütfen abone olmayı düşünün.